Evet dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Tuncay. Arkadaşlar bugün bir seksen beş dekar pancar yerimiz vardı. Dün gece pancarımız söküldü. Bugün de yeri hazırlıyoruz. Traktörümüz New Holland T R altı S yüz otuz beş. Arkada da beşli Aydın piston ayarlı pulluğumuz var. Şu an yedinci vitesle sürüyoruz. Arkadan da Valtra traktörümüz var. Onun da arkasında Kuhn marka üç buçuk metrelik şey mikserimiz var. Bugün yetişirse arkadaşlar yere ekeceğiz. Yetiştiremezsek artık yarına kalacak. Yarın ekeriz muhtemelen. Toprak bayağı bir kurumuş. Onun için çok fazla havalandırma ihtiyacı hissetmedik. Sezon olarak da malum biraz geç kaldık. Dedik yerimizi hazırlayalım, bir an önce ekelim. Ardından da hemen sulama yapacağız. Buraya esperya buğday ekmeyi düşünüyoruz. Şu an nadasımız güzel oluyor arkadaşlar. Gayet iyi deviriyor. Çok fazla nem yok, kuru da değil. Kesek de çıkmıyor çok fazla. Diğer kıraçtaki arazilerimizde ekinlerimiz çıktı zaten. Oralarda herhangi bir problemimiz bulunmuyor. Burayı da inşallah sulamayla yetiştiririz diye düşünüyoruz. Yarın da bir yağmur görünüyor. İnşallah yağmurdan önce ekim işini hallederiz. Üzerine yağmur yağarsa çok süper olur. Tarla biraz taşlı olduğu için bazı yerlerde taş çıkartıyor pulluk. Bu pullukla ilk defa sürüldüğü için tarla ilk defa böyle bir derinlik görüyor. Daha önce bu şekilde bir derinlikte sürülmediği için cidden taban taşları çıkıyor. İlerleyen dönemlerde bu tarlanın taşını da toplarız muhtemelen. Onda yine videosu gelir arkadaşlar. Mikserin genişliği pulluktan fazla olduğu için e, bir yarım saatte bir çalışıyor. Benim sürdüğüm yerleri direkt hazırlayıp geri dinlenmeye geçiyor. Şoförümüz orada. Burası arkadaşlar mera kenarı olduğu için sökülen pancarları meraya indirdik. Onun için tarlanın içinde herhangi bir yığınımız yok. Tarlanın içinde sadece borular için vana çıkışlarımız var. Onlara dikkat etmek zorundayız. Diğer türlü bunlar yeraltı borusu olduğu için vanaya dokunduğumuz anda yeraltı borularında herhangi bir yeri kırabiliyor veya contada kaçak yapabiliyor. Onun için dikkatli sürmek zorundayız vanaların olduğu kısmı. Diğer yerlerde çok fazla bir sorunumuz yok. Dediğim gibi bazı yerlerde taban taşı var. Onda pulluğumuz tam otomatik olduğu için herhangi bir sıkıntı oluşturmuyor.
yedinci viteste gayet güzel gidiyoruz yani. Bayağı bir derin yap, derin bir sürüm yapıyoruz. Muhtemelen bir kırk santim falan sürümümüz oluyor şu anda. Evet, bir beş altı tur attığım için şu anda mikserde çıktı, o da geliyor arkamızdan. Havalar bu ara bayağı bir soğudu arkadaşlar. Yani sabahları eksi iki ile falan uyanıyoruz. Ee, burayı ektikten sonra önümüzdeki hafta biraz altı yedili derecelere gösteriyor. Gece sıcaklıkları altı yedi dereceye düşüyor. Daha fazla inmiyor. O da bizim için iyi olur yani. Şu an ekeceğimiz tarlanın ekinleri daha çabuk çıkar sulamayı da yapınca. Sabah kameranın şarjı bittiği için arkadaşlar hazırlık aşamasını çekemedim. Daha sonraki videolarımızda artık e, sabahtan başlayacağız çekimlere. Makine ekipman hazırlığından tarlaya gidiş kısmına kadar olan bölümleri de sizlerle paylaşacağız. Hava bugün bayağı güzel, güneşli. Çok fazla bir rüzgar yok. Tam tarlada çalışma havası arkadaşlar.
Ne yapabiliriz ya? Bir tane maşamız var. At topa gel.
<laughs>